İstanbul'da Ak- Aksaray'da galiba bir alt geçitten geçen otobüs, şimdi bulurlarsa verecekler hemen fotoğrafını.
Ne ıstakozmuş arkadaş ya.
Bir alt geçitten geçen otobüs geçide takılıyor. Çatısı eğiliyor. Kaza yapıyor. Herkes onu nasıl gördü biliyor musun Gaffar Yakınca? İ E T T otobüsü yine kaza yaptı. Yine bilmem ne oldu.
Orada bir standart sorunu var ya, o ne demek?
Bak orada ne var biliyor musun? Bir, bu, bu otobüs oradan bak. Arkadaşlar Allah rızası için herkes buraya dikkat etsin.
Bu nasıl olur ya?
Bu bir otobüs. Burası da bir üst geçit. Bu sabah İstanbul'da meydana gelen bir trafik kazası. Kaza İ E T T'nin otobüsü. Siyah resmi plaka. Bu otobüs geliyor ve burada
Yüksek, yükseklik uyarısı var orada.
Olamaz ki böyle bir kaza.
çarpıyor. Şimdi bunu herkes, herkes bak savcılığın behemehal, valiliğin, İstanbul Valisi'nin behemehal, İstanbul Cumhuriyet Savcılığı'nın behemehal bu işe müdahil olması gerekir. Niye? Bak şimdi niye? Tek tek anlatacağım. Umurlarında olmayacak. Çünkü bürokrasi bu hale geldi. Bak umurlarında olmayacak.
Photoshop değil değil mi bu?
Değil. Soru bir. Şu üst geçidin altından İ E T T'ye ait bir otobüs ilk kez mi geçiyor? Bu şu anlama geliyor. Ya buraya İ E T T ilk kez bir otobüs servisi koydu. Mümkün mü? Değil. İki. Bu otobüs aslında güzergahı burası değil. Bu otobüsün şoförü aldı İ E T T'nin otobüsünü kafasına göre geziyor. Öyle ya.
Tura, tura çıkmış herif.
Çünkü tura çıkmış kafasına göre geziyor. Yani bu otobüs görevde değil. Bu otobüs başka bir işi kullanılıyor. Öyle ya. Aksi olsa biz her gün bu manzaradan görürüz. Doğru mu?
Doğru, doğru, doğru.
Doğru. Ha, bu değil. O halde Özgür Karabat'ın mali müşavirliğini yaptığı söz konusu otobüs bakım firması bu otobüsün amortisörlerini, bir şeylerini değiştirdi ve boyunu yükseltti.
Mümkün.
Bu otobüs standardın dışına çıktı.
Bu da olabilir. Bu da, bu da bir ihtimal.
Tamam.
Bu da bir ihtimal.
Üçüncüsü, şu altından geçtiği köprü de en vahimi.
Alçaldı mı?
Çökme var.
Alçaldı, bir çökme yaşanıyor.
Çökme var. Tabii bu daha korkunç bir şey.
En korkunçu bu. Bak bu yorumları bir tek benden duyabilirsin. Tebrik etmelisiniz.
Tebrikler. Ya bu Photoshop değil değil mi?
Herkes bu fo- evet, herkes bu fotoğraf üzerinden bugün, yani İ E T T'nin artık e, perişan hali üzerinden aa falan.
Kesin mi?
Hayır abi efendim.
Bir dakika Ömer, bir şey anlatıyorsun. İnsicamı bozma ya. Burada bir fecaat var. İstanbul valisi, evet. Bak buradan bir facia çıkabilir. Tıpkı teleferik gibi. Bu köprü beş yıldır bakım görmemiş olabilir.
Bu köprünün iki seksen standardı olması lazım.
Evet, bu köprü beş yıldır bakım görmemiş olabilir. Bu köprüde bir düşme olabilir. İki, şuraya bir asfalt falan dökülmemiş gördüğümüz kadarıyla.
Asfalt da dökülmüş olabilir.
Ha bu yolu
Yüksel, yolu yükseltmiş olabilir.
Yolu yükseltmiş olabilir.
yükseltmiş olabilir.
Yine bir facia.
Tabii yolu
Tamam mı?
Bir de bir de o tren rayına benziyor Turgay Güler.
yükselttiyse
Yani
Ee, yok, köprünün alt demiri galiba o.
üstü tren de olabilir eğer Fatih'se.
Ne olduğunu bilmiyorum. Bak, buradan ben uyarımı yapayım. İstanbul Valisi'ne, İstanbul Cumhuriyet Baş... yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne uyarı yapmıyorum. Çünkü bir şey olmuyor yani. Yapınca bir de mağdur oluyor. Biz bir şey deyince mağdur oluyor. Ama bir şey söyleyeyim. Bakın, beş yıldır bakım yapmıyorsan ve bu düştüyse yahut buna yanlış bakım yaptıysan bunun gibi daha başka otobüsler vardır. Facialara sebep olur. Gider başka bir tarafa çarpar. Bu kriminal bir hadisedir. Öyle mi hocam?
Evet. Kesin. Ya bu, bu, bu köprüde oynama varsa, eğer Marmaray'sa bu büyük tren kazası falan olur, Allah muhafaza.
Bu kriminal bir hadise. Burası Aksaray'da ne, bir yer galiba. Aksaray Mahallesi mi ne? Efendim? Yenikapı tarafında bir yer.
Bu buradan tren geçiyor Turgay Güler. Dikkatli olun.
Bak şurada ne yazıyor? iki, ikiyi görüyorum, öbürünü göremiyorum.
iki seksen yazması lazım.
iki seksen yazması lazım. Ne oldu? Bu otobüs mü yükseldi? Bu köprü mü alçaldı? Yoksa bu asfalt mı yükseldi?
İnşallah asfalt yükselir.
Bu asfalt yükseldiyse işte bak liyakat bilmem ne şu bu vesaire. İnşallah var mı bu işin? Bu faciayla da sonuçlanabilirdi. Bu faciayla da sonuçlanabilirdi.
<laughs> Şaşırtıcı değil.
Bunları çok göreceğiz artık.
Böyle yeteneksizlik olabilir de inşallah sorun odur yani, köprüde değildir.
Evet. Burada bitiriyoruz. Ee, çok teşekkür ediyorum Kemal Olçar, Yusuf Dinç ve Gaffar Yakınca.
Teşekkürler. Selamlıyorum.
Geldik yayınımızın sonuna. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Herkese iyi geceler. Hoşça kalın efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.